Merhaba arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı yaptığı 10. Sınıf Matematik 1. Dönem yazılı Türkiye geneli ortak sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Şimdi bir lokantanın menüsünde 5 çeşit çorba, 3 çeşit salata ve 4 çeşit tatlı vardır. Bir müşterinin bu menüde bir çorba, bir salata ve bir tatlıyı kaç farklı şekilde seçebileceğini işlemlerini göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar 5 çorbadan bir tanesini seçecek. 3 salatadan bir tanesini, 4 tatlıdan da bir tanesini seçecek. 5 çarpı 3 çarpı 4'ten kaç buluruz? 60 cevabını buluruz. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda Mersin kelimesindeki harfleri birer kez kullanılarak 6 harfli anlamlı ve anlamsız harf dizimleri yazılacaktır. Buna göre kaç farklı harf dizimli yazılabileceğini işlemlerini göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bu tekrarlı permütasyon sorusudur. Tekrarlı permütasyonda biz ne yapıyorduk? Bakın harflerimizi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane harfimiz var burada. O zaman 6 faktöriyel. Bakın bütün harflerden birer tane olduğu için, hepsinin paydasında 1 yazmamıza gerek yoktur arkadaşlar. Onun için cevap sadece 6 faktöriyel, yani 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den 720 sonucunu elde ederiz. Evet, üçüncü soruya bakalım. Şekildeki tahta, hedef tahtası sarı, mavi, turuncu ve yeşil olmak üzere 4 bölgeye ayrılmıştır. Bir ok atma oyununda bu hedef tahtasını ok atan oyuncuların toplam puanları atılan okların isabet ettiği bölgelere yazan sayıların toplanması ile hesaplanmaktadır. Toplam puan en fazla alan oyuncu oyunu kazanmaktadır. Bu oyunu Mert ile Serdar bu hedef tahtasına üçer tane ok atmıştır. Mert'in attığı oklar sırasıyla 9, 8 ve 10 sayıları yazıldığı bölgelere isabet etmiştir. Bu ok atma oyununu Serdar kazandığına göre, bakın Serdar kazandığına göre Serdar'ın attığı okların isabet ettiği bölgelerde yazan sayıların sıralanması kaç farklı şekilde oluşabilir işlemlerinizi göstererek yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmamız gerekiyor? İlk önce bakın Mert'i hesaplayalım. Bakın Mert ne yapmış? 8 artı 9 artı 10'dan kaç? 27 puan almış Mert. Puan almış. Şimdi Serdar Mert'ten daha yüksek almış değil mi? 27'den büyük olmalıdır.
Şimdi o zaman bakın 9, 9 ve 10 isabet ettiğinde bu 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel olur değil mi? Aynı şekilde bakın 9, 10 ve 10. Burada da aynı şekilde 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. Ondan sonra 10, 10 ve 10 olabilir. Bu da aynı şekilde 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Şimdi diğer bir ifademiz de 8, 10 ve 10 olma durumu da var. Bu da 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden. Şimdi baktığımız zaman burada kaç bulduk burada işlemimizi? Burası bakın hepsini yapalım. 3 çarpı 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1'den bakın bunlar gitti. Kaç kaldı sadece? 3 kaldı. Burada da 3 çarpı 2 faktöriyel bölü 2 faktöriyel buradan gitti. 3 kaldı. Burada da 1 oldu. Burada da 3 çarpı 2 bölü 2 faktöriyel bunlar gitti. 3 kaldı. Burada da 1. Hepsini toplamamız lazım. 3, 3, 1 ve 3. İşlem sonucumuz cevap kaç buluruz? 10 sonucunu elde ederiz. Evet, dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda Demet aşağıda verilen ziyaret yerlerini 2 öğren yerini ve 3 müzeyi seçip gezmeyi planlamaktadır. Demet'in bu öğren yeri ve müzeden kaç farklı seçim yapabileceğini işlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmamız lazım? Öğren yerleri ve müzelerini biz hesaplamamız lazım. Şimdi baktığımız zaman kaç tane öğren yeri var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 öğren yeri. Kaç tanesini seçmemi istemiş? 6. Bu 2 tane öğren yeri. 6 öğren yerinden 2 tane seçmemi istemiş. Kaç tane müzemiz var? 1, 2, 3, 4. 4 müzeden de 3 müze seçmemi istemiştir. 4'ün üçlüsü. Şimdi 6'yı hesaplayalım. 6 faktöriyel bölü 6'dan 2 çıkarsak 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Şimdi bunu hesapladığımız zaman da 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2'den bunlar gitti. 2 ile 6'yı sadeleştirsek kaç buluruz? 15 buluruz. Şimdi bunu hesaplıyorum. 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 1 faktöriyeldir. Bu da 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyelden 3 faktöriyeller gitti. Burada 4 kaldı. Çarpımlarını çarpım yapmamız lazım. Çarpma işlemi yapmamız lazım. 15 çarpı 4'ten kaç buluruz? 60 farklı seçim yapabileceğimizi buluruz.
Şimdi 5. sorudan devam edelim. Şimdi Pascal üçgeninde 9 tane elemanın bulunduğu satırdaki en büyük sayının kaç olduğunu işlemlerinizi göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar burada iki farklı yoldan çözebiliriz. Birinci yolumuz ve ikinci yol diye ayıralım. İkinci yoldan çözelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce birinci yoldan çözelim. Bakın 9 terim demiş değil mi? Pascal üçgeninde 9 tane elemanın bulunduğu satırdaki en büyük sayının kaç olduğu işlemlerde gösteririz. Şimdi 9 terim verilmişse, bakın 9 terim varsa ne yapıyoruz? Kuvvet 8 olacak. 8 olacak. Ortanca terim en büyük olur. En büyük olur. Şimdi ne yapmamızı istiyor? Şimdi baktığımız zaman kuvvet 8 ise o zaman ortanca terim 4'tür değil mi? O zaman ben bunu açmam lazım. 8 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel eşittir. Bakın 8, 7, 6, 5, 4 faktöriyele kadar açıyorum bölü 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyeldir değil mi? Bu 4'ler gitti. 4 faktöriyelin de 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 olduğunu biliyorum değil mi? Bakın buradan biz 6'yı götürdük, sadeleştirdik. Burada 4 var. 4 ile 8'i de sadeleştirsem kaç buldu? 14 çarpı 5'ten kaç buluruz? 70 sonucunu elde ederiz. Şimdi bu benim birinci yolumdu. İkinci yolda da biz ne yaparız? Pascal üçgenini çizerim. Pascal üçgeninden bakın 1 ile başlayıp 1 ile bitmesi lazım değil mi? Burası 2, 1, 2, 1, 1, 3, 3, 1 değil mi? Ondan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? 1, 4, 6, 4, 1 şeklinde gidiyoruz. 1, 5, 10, 10, 5, 1 şeklinde. Ondan sonra 1, 6, 15, 20, 15, 6, 1, 1, 7, 21, 35, 35, 21, 7, 1 şeklinde. 1, 8, bunları topluyoruz arkadaşlar. Toplayalım, kaç bulduk? 28, toplayalım 56, toplayalım 70, toplayalım 56, 28, 8 ve 1 şeklinde gider. Cevap kaç buluruz? Bakın burada da 70, üçüncüsünde 70 buluruz. Olan da çözdük. Cevabımız en büyüğünü istediği için kaç bulduk arkadaşlar? 70 bulduk. Evet, şimdi 6. soruyu da çözelim. 6. sorumuzdan ne istemiş? Şimdi 6. soruda verilen ifadenin x'in azalan kuvvetlerine göre açılımının terimlerinden biri a x kare çarpı y olduğuna göre a'nın değerlerini işlemlerini göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bizden 3x kare eksi 2y1 3 istemiş değil mi?
Ben aslında bakın şunu şu şekilde 3'ün birlisi 3x kare çarpı eksi 2y üzeri 1 eşittir a çarpı x kare y eşit diyoruz değil mi? Şimdi baktığımız zaman burada 3'ün bakın 3'ün birlisi 3, 3'ün karesi 9x kare çarpı eksi 2y eşittir ax kare çarpı y'dir değil mi? Buradan x kareler gitti. Buradan 3 çarpı 9 kaç bulduk? 27. Eksi 2 ile çarpsak eksi 54 eşittir. Buradan y de gitti. A kaldı. A ifademiz A kaç? A değerimiz kaç buluruz? Eksi 54 buluruz arkadaşlar. Son sorumuza bakalım. Hörkuş kelimesindeki harfler bir küpün her bir yüzeyinin harf gelecek biçimde yazılmıştır. Bir küpün 6 kez havaya atılması deneyinde küpün üst yüzü sırasıyla gelen harflerden oluşan dizilimin hürkuş olma olasılığı işlemlerini göstererek bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar ilk önce harflerimizi yazalım. Hürkuş. Şimdi yazdığımız zaman H harfinin gelme olasılığı 1 bölü 6, Ö'nün 1 bölü 6, R'nin 1 bölü 6, K'nın 1 bölü 6, U'nun 1 bölü 6 ve Ş'nin de 1 bölü 6'dır değil mi? Burada ifademiz arkadaşlar hepsi çarptığımız zaman ne olur? 1 bölü 6 üzeri 6 bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, sorularımızı çözdük. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.